Hırsıza kilit dayanmaz ama işini zorlaştırabiliriz. Part iki. Birinci partta disk kilidini anlatmıştım. Şimdi zincir kilidi ve U kilidi doğru bağlamanın yöntemini anlatacağım. Çok kısa ama çok önemli bir bilgi. Şimdi böyle boynuma doladım çünkü bu cidden ağır bir şey. Çok kalın ve S R A sertifikalı. S R A sertifikalı olmasına dikkat edeceksiniz. O da ne? Fransızların bu işi test eden kurumu kesilip kesilmeyeceğini bu kurum karar veriyor. Deniyorlar, ediyorlar. Bu şu an kesilmez sertifikalı oluyor. Ama ne olursa olsun bu dediğim için dikkat etmeniz gerekiyor. Zincir yere değmeyecek ve boşluk olmayacak. Şimdi bak geldim ben bunu motora bağladım. Burada ne var? Deli gibi boşluk var. Ne olacak? Bu buraya yere değecek. Yere değmemesi için ne yapacağız? Bu boşluğu almamız gerekiyor. Onun için de böyle vuruyoruz. Ağır olduğu için biraz zor bir işlem. Ama böyle vurduktan sonra ne yaptık? Boşluğu biraz daralttık. Bir kere daha vuralım. Geldi. Bak zor birleşti şu anda. Geldim sonra. Disk kilidini taktım.